Obsesif kompulsif bozukluk nedir? O K B belirtileri nelerdir? Kalıcı mıdır? İyileşmesi mümkün müdür? Ve O K B nasıl tedavi edilir? Gelin konuşalım. Günlük yaşamda herkes bazı konular hakkında endişe, evham ve takıntılara sahip olabilir. Birçok insan ortaya çıkan bu duygularla baş edebilir ve yaşamını etkilemelerine izin vermeden çözüme ulaştırabilir. Ancak bazı kişiler gerçeklik duygusunu kaybetmeden doğru olmadığını bilmesine rağmen takıntılı düşüncelere sahip olabilirler. Obsesif kompulsif bozukluk takıntılı düşüncelerin günlük hayatı hatta yaşamsal aktiviteleri etkileyecek düzeye gelmesi sonucu ortaya çıkan ruhsal bir hastalıktır. Takıntılı düşünce ve dürtüler anlamına gelen obsesyon ile yineleyici zihinsel eylemler ve davranışlar anlamına gelen kompulsiyon davranışları bir araya gelerek bu hastalığı oluşturur. Obsesyon yani kişinin zihninde uzaklaştıramadığı fikir, düşünce ve dürtüler kişinin isteği dışında gelişir. Kişi bunları mantık dışı olarak değerlendirse de düşünmekten kendini alamadığı için yoğun sıkıntı yaşayarak huzursuzluğa ve dolayısıyla anksiyeteye sahip olur. Obsesyonların yarattığı huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak amacıyla da yineleyici davranış ve zihinsel eylemler geliştirir. Obsesif kompulsif bozukluk belirtileri nelerdir? En yaygın obses- obsesyon belirtileri aşırı kuşku ve sürekli güven onay ihtiyacı, simetri, düzen ve kusursuzluk dürtüsü, günahkar düşünmekten korkma, sosyal açıdan kabul edilemez bir davranışta bulunmaktan ya da rezil olmaktan korkma, hata yapmaktan korkma, başkasına zarar vermekten korkma, pislik ya da mikrop bulaşmasından korkma en yaygın en yaygın obsesyon belirtileridir. Peki en yaygın kompulsiyon belirtileri neler? El sıkışmamak, kapı tokmağını tutmamak, tekrar tekrar ellerini kuruyana kadar yıkama, duş alma çitilenerek, değeri olmayan nesneleri toplama, biriktirme, istifleme, yapılacak işleri belli bir sayı ve sıraya sokarak yapma, belli cümle ve kelimeleri ya da duaları sürekli tekrarlama, rahatsız edici, akıldan çıkmayan ve uykuyu bölen görüntülere, kelimelere ya da düşüncelere takılma. Yemeklerini belli bir sıraya göre tüketme, evdeki eşyaları ya da kişisel eşyalarını belli bir biçimde düzenleme, günlük rutin işleri yaparken yüksek sesli ya da içinden sürekli sayı sayma isteği, kilit, ocak, ütü, elektrik gibi kapanması gerekli olan eşyaları sürekli ütüyün fişini çektim mi, çayın altını söndürdüm mü gibi kontrol etme dürtüsü.
Peki obsesif kompulsif bozukluğun tedavisi nasıldır? Obsesif kompulsif bozukluğun teşhisi için herhangi bir laboratuvar testi söz konusu değildir. Konusunda uzman bir psikiyatrist tarafından hastanın davranışları izlemeye alınır ve belirtiler değerlendirilerek hastalık teşhis edilir. Tedavinin başarısında erken teşhis her hastalıkta olduğu gibi son derece önemlidir. İlaç tedavisi ve bilişsel davranışçı terapi ile birlikte uygulanır. Bilişsel davranışçı terapide bunun, bu tedavinin amacı hastaların ritüellerini gerçekleştirmesini önleyerek korkularıyla yüzleşmelerini sağlamak ve dolayısıyla anksiyetelerini azaltmaktır. Obsesif kompulsif bozukluğu olan hastaların abartılmış felaket içeren, içeren düşüncelerini azaltmaya odaklanan bilişsel davranışçı terapi ile hastanın gerçek gibi algıladığı düşüncelerden uzaklaştırılması sağlanır. İlaç tedavisinde antidepresan ilaçlar ve beyindeki serotonin düzeyini dengelemeyi sağlayan ilaçların hastalığın tedavisinde yaygın olarak kullanılır. İlaç ve bilişsel davranış tedaviye cevap vermeyen hastalarda beyin cerrahisi ya da elektrokonvülsif terapi uygulanır. Elektrokonvülsif terapi yani E K T dediğimiz terapi hastanın başına takılan elektrotlar yardımıyla nöbete sebep olan elektrik şoku verilir. Oluşturulan nöbetler sayesinde beyinde nörotransmitterlerin salınımı artar. Düzenli yapılan tedaviler ile hasta normal yaşantısına dönebilir. O yüzden bu hastalık kalıcıdır diyemeyiz. Bütün anlattıklarımız teşhis ve tedavi içermez. Lütfen uzman hekiminize başvurun. Aslı Kılıç'la Beyaz Sayfa'nın bu haftada sonuna geldik. Sokrates'in de dediği gibi bir şeyleri değiştirmek isteyen insan işe önce kendisinden başlamalıdır. Umarım programımız bir nebze de olsa hayatınıza bir ışık tutmuştur. Haftaya aynı saatte görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.